Herkese iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün yine çok değerli alanında bilgi sahibi hocalarımızla birlikteyiz. Gerçekten bugün neleri bilmediğimizi ve ne kadar cahil olduğumuzu konuşacağız. Değerli hocalarım hoş geldiniz. Mesut Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayati Hocam.
Merhaba şekerim.
Hoş geldiniz hocam. Evet, Ne Kadar Cahiliz başlıyor. Ben ilk sorumu değerli hocam Mesut Hocam'a sormak istiyorum. Hocam, biz hiç okumuyoruz. Biz cahiliz değil mi?
Maalesef ya. Yani katiyen hiç gelişmiyoruz. Hocam geçen ben İsviçre'ye gittim.
Ah.
He. Ah ya. Alplerde hocam kayıyoruz. Benim bir tane akademisyen arkadaşım var. Gerhard Schrödinger, sen tanırsın.
Gerhard!
He.
Kulağı çınlasın.
Ya o işte. Hocam adam bir kayıyor. Yani ağzım açık kaldı. Yani biz yok ya, çalışmıyoruz. Tembeliz.
Bak şimdi sana onu kısaca anlatacağım.
Lütfen hocam.
Fakat şimdi bunu sizin anlayabilmeniz için bir kere felsefeyi bilmeniz lazım. Yetmedi. Onun yanında efendim nasıl söyleyeyim size paradigmayı değil mi? Bilmeniz lazım değil mi?
Değil mi?
Ama şimdi siz de bakıyorum. Evet, ontoloji yok. Patoloji yok. Totoloji yok. Ben size daha neyi anlatacağım ama...
Ama hocam.
Hocam, Mesut Hocam, Avrupa çok ileride, biz gerideyiz değil mi?
Hocam Avrupa başka şimdi. Yani misal Almanlar, hocam daha iyi bilir.
Ah, das ist einmal Mönchengladbach.
Ja. Ja, Kleine, ich löse overstolz an Deutschland, Hoca.
Oberfrankfurt.
Ja, ja, meine Schlund. Aber mein, aber mein.
Ya.
Öldürür insanı.
20, 90, ist die Schlund sitzen.
Oberklasse.
İnanılmaz gerçekten. Almanlar inanılmaz değil mi hocam?
Ya gerçekten öyle. Almanya'da Berlin'de bir park var mesela. İkinci Dünya Savaşı'nda halkların çektiği eziyet...
Ya çok pardon. <laughs> Şimdi yayınlayacağız ya bunu. Yani inşallah tuhaf tuhaf şeyler söyleme. Ne konuştunuz Almanca? Bir de eğlendiniz de. Yani yayınlayacağız. Tuhaf bir kelime çıktıysa ağzınızdan.
Ben boş yaptım.
<laughs>
Ben hayatımda hiç Almanca duymadım.
Aber dedim. 20, 90, ya.
Korkacak bir şey yok yani.
Ich bin Spöpen, was Deutschland, das saydım yani 5'e kadar.
Frankfurt dedim.
Peki. O Almanca son konuşup gülmeden tekrar alalım.
Das ist keine
Keine Schlagen.
Baviera, Über nicht, ja.
Ube nicht.
Nicht. Ich dich nicht.
Aba, aba!
Ama.
Öldürür bu insanı.
Olur aba aba inanılmaz gerçekten. Almanlar aba, biz çok geriyiz değil mi hocam?
Çok çok. Hocam Berlin'de bak bir park var.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndaki halkların çektiği eziyetleri, acıları böyle sembolleştirdiği bir park.
Evet.
Hocam bir tatlıcı açmışlar.
Ne?
Aga böyle bir şey yok.
Ne? Parkın karşısında mıydı?
Tam karşısında hocam. Arkanı kiliseye ver.
Hı.
Tam böyle karşısı.
Geçtim.
Ya ben bir akademisyen arkadaşımla bir Apfelstrudel yedim orada.
Ne diyorsun?
Ya böyle bir şey yok. 35 yaşında adam 4 dil biliyor hocam. Sen şimdi bizimkilere ne anlatıyorsun ya?
Bilir.
Biz bu kafayla sence ilerleyebilir miyiz?
Tabii. Mümkün değil.
Hocam ben bunu kesinlikle not alıyorum, aldım bile.
Ne not al?
Almanlar süper, biz cahiliz.
Ya ya meinem Ya ya.
Değil mi hocam? Değil mi? Evet hocam. Bir soru gelmiş. Diyorlar ki Anadolu'daki kültürel kalkınma neden gerçekleşmiyor?
Şimdi sana şöyle açıklayacağım. Ah, evladım bir kere buna doğru yanıtı vermek ve sizin anlamanız için bence bir kere Sümerce'yi ana diliniz gibi anlamanız lazım. Ama şimdi Sümerce bilmiyorsan ben sana şimdi ne anlatacağım aman! Aman!
Hocam Sümerce hiç bilmiyoruz değil mi? Hiç konuşmuyoruz değil mi hocam?
Yok, bilmiyorum.
Üstadım, şimdi Anadolu'daki kültürel kalkınmanın ben nedenlerini nerede gördüm biliyor musun?
Ne?
Ah, Anadolu gezisinde filan değil mi?
Milano'da bir pizzacıda.
Ah, bellissimo!
Beğene, beğene.
Ne bene ne male üstad, yani böyle bir pizza yok ya. Benim bir arkadaşım var, operacı, onunla beraber yedik.
Ah.
Ya Urartu dilinde bir arya okuyor. Öyle bizimkilerine benzemiyor yani.
Hmm.
Acayip ya. Pizzanın üstad bir sosu var, yedikten sonra diyorsun ki işte Avrupa bu.
Oh, perfetto, perfetto!
Perfecto hocam.
Cinco bere cattavare üstad.
Ah, tabii, alla grande, viva imperatore!
Ya benim bir çok sevdiğim bir İspanyol laf var üstad.
Lütfen.
Bak İspanyol,
İspanyol mu? Nereye gittin sen ya?
İtalyanlar da söyler, İspanyollar da hocam.
Ha, evet. <laughs> Aynı coğrafya hocam, çok doğru değil mi?
Aynı hocam bak.
Değil mi?
Cinco vere tagliari, into vere magliari.
Evet.
Ah, bellissimo, alla grande!
Yani adam ol canımı ye.
Ah!
Hocam.
Hocam ben not almak istiyorum. Bir daha söyleyebilir misiniz?
Ya sen çok muzur birisin ha. Cinco vere tagliari, into vere magliari.
Evet.
Bellissimo, bellissimo!
No, gente vire che var istagnola.
Ah! Cento bere istronte spagnola!
Oh, oh, cinco bere, cinco bere, gatti pare da piare.
Cinque bere, cinque bere, cattiare, cinque bere!
Il totore, gatto pare in Roma.
Indotore, indotore, cattiare, importante!
Bene si vuole davare in hoca.
Viva! Viva!
Ya üstad.
İnanılmazdınız, inanılmaz. Ben buradan sizi alkışlamak istiyorum.
Ya hocanın bu yönünü de çok bilen yoktur ha.
Evet, o yani gerçekten programımız yani sürprizlere gebe değil mi hocam? Evet, isterseniz programımızın diğer bölümüne geçelim. Şimdi gençlerimizi buraya alacağız ve gençler, hayır.
Ah gençler.
Gençler mi?
Evet, gençleri buraya alacağız. Gençlerimiz sevgili hocalarımıza sorular soracak. Buyurun gençler, buyurun.
Gençler.
Evet, gençlerimiz şu an değerli hocalarımıza sorular soracaklar. Buyurun, başlayalım isterseniz. Nasılsınız çocuklar?
İyi, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Mustafa Bey, hocalarımız buradayken, hocam sizleri burada görmek gerçekten bizim için çok büyük bir onur.
Ne demek?
Çünkü her zaman sizin gibi hocalarımızla, değerli büyük üstadlarımızla karşılaşamıyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Evet, o zaman başlayalım. Evet, sen. Sen.
Merhabalar efendim, ben Ozan.
Evet.
Şimdi ben internetten görüyorum, kitaplarda okuyorum. Yurt dışında daha genç yaştan arkadaşlarımız farklı ilgi alanlarında çeşitli projeler yapıyorlar. Ne bileyim kulüplere katılıyorlar. Sizce biz eğitimde çok mu teoriye sıkıştık hocam?
Sen şimdi öyle okuyarak, öyle ne bileyim izleyerek gelişemez. Bir şey öğrenemezsin yani. Avrupa'yı görmeden hiçbir şey öğrenemezsin. Öyle gezeceksin. Çok da öyle pahalı değil yani. Happy topu 1200 euroya gezersin hocam ya.
Hocam siz 1200 euro diyorsunuz ama benim bursum 1200 lira.
Sen istesen dedenin altın dişini satar bulursun o parayı.
Tabii.
Hocam bak sana ne aklıma ne geldi ya.
Ne geldi?
Fransa'da geçen bürokrat bir arkadaşımla oturuyorum. Ya böyle bir şey Pierre.
Pierre, Jean-Pierre!
Jean-Pierre.
Kulakları çınlasın.
Çok selamı var sana ya.
Aleykümselam.
Neyse yahu 12 dil biliyor hocam ya. Sen şimdi bu adama ne anlatacaksın? 12 dil biliyor. Geçen bir Meksika halk türküsünü merak etmiş. Kalkmış Meksika'ya gitmiş dinlemek için.
Gider.
Şimdi senin ne farkın var ya?
Neyin eksik senin?
Neyin eksik?
Ya binlerce euro eksiğim olabilir mi acaba hocam?
Ya binlerce euro o kadar da eksik bir şey değil bence ya. Öyle bahane değil yani 100 bin euro, 200 bin euro ne ki ya?
Nedir yani bulursun.
He.
Haklısınız hocam. Yeterince istemiyorum demek ki ben.
Evet. Evet. Evet, devam edelim. Evet, sen.
Hocam merhabalar, benim adım Jale. Benim sorum Hayati Hocam olacak. Hocam, sizce Cumhuriyet adına Tanzimat döneminin en büyük kazanımı neydi?
Şimdi bak güzel kızım. Senin adın neydi?
Jale'ydi.
Jale'ydi. Bak şimdi Jale, ben sana bunu şöyle anlatacağım. Şimdi evladım, sen Sanskritçe biliyor musun?
Hı.
Bilmiyorum hocam.
Bak.
Biz seninle nasıl iletişim kuracağız?
Türkçe.
Ama yani şimdi bir Sanskritçe bilmeyen bir insana da ben ne anlatacağım ama?
Sen ne anlatacaksın ya?
Sanskritçe bilmiyoruz değil mi hocam?
Bilmiyoruz.
Cahiliz değil mi hocam?
Cahiliz ya.
Yani <laughs> Sanskritçe ne alaka anlayamadım.
Bak.
Ama tamam sen sor.
Ben bir şey sorayım.
Evet sen, evet.
Merhabalar Mustafa Bey.
Merhaba.
Benim sorum Mesut Hocam olacaktı. Hocam,
Lütfen bana boş yere merhaba demeyin o zaman, buyurun. Evet.
size de merhabalar Mesut Hocam. Hocam benim adım Bahadır, siyasal bilimler öğrencisiyim. Hocam benim derdim Avrupa'da yönetimi gelişmiş olan ülkelerin yönetim biçimlerini araştırmak. Sizce nereden başlayayım?
Atina'da.
Anlayamadım hocam.
Atina'dan Budapeşte, oradan Viyana'da bir kahve iç güzelce. Değil mi? Paris'te geç kruvasanını yedikten sonra orada İtalya'da pizza yemeden ölme zaten.
Ah!
Sonra Nordi'ye geç, orada Norveç'te güzel bir somon yaptır kendine.
Nasıl canım çekti bile?
E geç Londra'da tatlını ye, bitti gitti ya.
Bitti.
Lütfen. Aynen.
Hocam siz bunları saydıkça ben borca girdim ya.
Oğlum sen gezmeden bir şey öğrenemezsin ya. Yerel kalırsın, yerel.
Şimdi bizim için Avrupa biraz zor. Hani ülkedeki ekonomik şartlar, döviz, yani bu ekonomik durumlar sizce de zor değil mi?
Ya sen ne anlatıyorsun bana ya? Benim üstad, benim anneannem 80 yaşında büyükelçiydi bak.
Bilmez miyiz hocam, bilmez miyiz?
Ya ben lisedeyken 15 tane ülkeyi o dolaştırdı bana ya. He? Senin benden neyin eksik?
Anneannem büyükelçi değil.
Senin anneannen ne?
Gözlemeci.
E tamam isteseymiş büyükelçi olurmuş. Konfor alanını terk etmemiş.
Bırak. Doğru, doğru.
Dağıtırlar.
Haklısınız. Tamamen anneannemin hadsizliği. Ben anneannemle konuşacağım bu konuyu.
He.
Hatta hocam anneannesiyle Sanskritçe konuşsun değil mi?
Laf sokuyor değil mi hocam? Evet sen.
Merhaba, ismim Feride. Benim Hayati Hocama bir sorum olacak. Hocam, şimdi biz kitap okumayı çok seviyoruz. Çok da meraklıyız ama kitap fiyatları malum. Hani bu konuyla alakalı sizin bir görüşünüz ya da sorumlu mercilere bir mesajınız olur mu? Teşekkürler.
Evet. Şimdi senin ismin neydi?
Feride'ydi.
Feride'ydi. Şimdi Ferideciğim, bak mesaj dedin çok önemli. Çünkü bu mesaj kelimesinin kökü Latince missus'tan gelir.
Ne sus doğru.
Şimdi ben oradan yola çıkarak size bunu anlatacağım. Fakat bu... Ya ben burada ne anlatıyorum ya? Latince bilmeyen bir insana da artık ben ne anlatıyorum ya? Oh!
Ya o değil mi hocam?
Oğlum sen de iyi misin ya? Ya nidama bile yanlıyorsun evladım.
Nida'ya bile yanlıyoruz değil mi hocam?
Benim sorum şu an kaynıyor galiba hocam.
Hayır, hayır. Şimdi senin sorun kaynamıyor. Şimdi bu <clears throat> evlat, bu neydi isim?
Feride'ydi.
Ama evladım şimdi sizde retorik yok. Bak filoloji yok.
Ya.
Biyoloji yok.
Ya.
Evet, kronoloji yok. Astroloji yok. Ama ben şimdi bunlara ne anlatacağım ya?
Çok doğru.
Düşüyoruz değil mi hocam?
Ulan hala konuşuyorsun. Yallama burada, kaldır beni.
Hocam gel ya.
Kaldırmıyoruz değil mi hocam?
Oğlum sende bir sıkıntı mı var?
Hocam bende bir sıkıntı var değil mi hocam?
Hocam, toparlandıysanız ben bir şey sorabilir miyim?
Ha buyurun. Evet sen.
Bu sorun benim Mesut Hoca olacak. Hocam biliyorsunuz günümüzde... Hocam biliyorsunuz günümüzde artık bakkal açılır gibi üniversiteler açılmaya başladı.
Evet ha.
Ancak çok kıymetli hocalarımız yurt dışına kaçıyorlar. Tüm bunları göz önüne alacak olursak sizce eğitimde kalite düştü mü?
Ben şimdi düştü desem olmaz, düşmedi desem olmaz. Şimdi bir sürü makale okumak lazım, tezleri incelemek lazım. Sen hieroglif biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Utanmaz. Sen bana ne soru soruyorsun ya? İşlevsiz kız. Ya puh!
Hocam yapmayın lütfen. Hieroglif diye bir şey 5000 yıl önce bitti ya. Yani siz sürekli yok onu biliyor musun, bunu biliyor musun? Cevap vermemek için bin bir takla atıyorsunuz. Soru şu, eğitimde kalite düştü mü, düşmedi mi?
Bak şimdi Jale'ydi kızım. Bak şimdi burada bir o Moğol gırtlak müziğiyle uzun hava okuyamıyorsan
Bak.
Ben.
ben sana şimdi daha ne anlatacağım aman.
Cahil.
Ha, hop, aman aman. Tuttum değil mi hocam?
Ya sen neden sürekli bir onay peşindesin evladım?
Hocam şeyi çok merak ettim ya. Moğol gırtlak sesiyle uzun hava nasıl oluyor?
Bakalım. Merak ettik hocam.
Sende var mı hocam? Hocam ikiye at.
Böyle bir şey.
Hocam ağzınıza sağlık, kulaklarımızın pası silindi gerçekten.
Gerçekten de öyle hocam.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Yani biz iki tane soru sorduk. Burada ne tembelliğimiz kaldı ne cahilimiz kaldı ya. Allah Allah. Oturduğumuz yerde dayak yedik resmen.
Ya hocam. Hayret bir şey ya. Hocam bak Fransızların çok güzel bir lafı var.
Ne?
Je donne pas ça de pierre, à je de hier.
Ne dedin ha? Şişması kiti şanti de la mat de chaussures de cyclamen.
Evet.
Le petit, je te rends
Aa! Ya, hocam onu bir daha alabilir miyiz ya?
Le petit, j'entends ça ton petit.
Çok iyi.
Yani bayılırım ona.
Hocam, j'adore monsieur de choquer, j'adore tout.
De
Ah, sensationnel. J'entends
O da doğru dönmüş ne demiş Fransızca olarak?
J'entends
Her duyduğumda gülüyorum. Evet. Evet sen.
Aa. Aa. Gençler gidiyor.
Yoklar.
Gençler gidiyor değil mi hocam? <laughs> Ya her neyse hocam. En son bir daha anlatıyordunuz. Bir daha alabilir miyiz?
Argenté Zolti, toujours de Champs-Élysées.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.